Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni modlu Minecraft serisine başladık. Ve bu kadar. Ne bekliyorum? Evet. Uy, en sevdiğim çiçek. Birkaç tane alayım şöyle. Şöyle alayım. Biz hemen ilk önce bir keşif yapalım. Sonra şey yaparız. Ay, şurada mağara var, güzel. Doğru düzgün hiçbir şey bulamadım. Onlar niye almadım diye soruyorsanız ben de <clears throat> bilmiyorum. Unuttum işte. Belki bu video tutar. İzlenir. Ama bilmiyorum, belki cumartesi günü MOBJK ile video gelebilir. Gelebilir. Gelmeyebilir. Biz bir şeyler ayarlayacağız işte.
İlk bölüm muhtemelen şey yaparım, ev falan yaparım. Çok gelişmem yani. Zaten bugün bir Valorant videosu, bir bu videoyu çektim. Valorant videosunu yayınlayamadım. Niye biliyor musunuz? Editlemesinde bir sorun oldu. Arkadaşlar, sizlerin yardımına ihtiyacım var. Şu editleme konusunda editörüme ben videolarımı gönderemiyorum. Öyle bir sıkıntı var. Yardım eder misiniz? Nasıl göndereceğim? Bilgisayarda bir şekilde. WhatsApp'tan nasıl gönderilebiliyor bir gösterir misiniz? Yani bilen varsa. Düş artık. Düştü. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi modların nasıl modlar olduğunu söyleyeceğim. Bir silah modu var. Ondan sonra harita modu var. Yeni bir dünya modu var. Ondan sonra ejder modu var. Öyle. Bildiğim modlu survival. Şöyle göstereyim modları. Çanta modu falan var. Yani yardım edecek modlar var. Ayrıca 2-3 tane daha mod ekledim. Elhamdülillah. Aa, taş devrine ilk defa geçiyorum.
Aslında bir şey değil mi? Şuraya evimi yapabilirim. Ada evi. Ve buraya da yapabilirim. Yok aslında ben güzel bir ada bulacağım. Şimdilik buraya aslında ben buraya taşınayım ya. Buraya yapayım evimi. Arkadaşlar önceki videomda bahsetmiştim ama o videoyu yayınlayamadım. Ama bunu yayınlayacağım. Arkadaşlar ben bir daha haftaya Perşembe gününden bilgisayardan video çekemeyeceğim. Yani neredeyse çok video çekemeyeceğim. Çünkü yaz tatili yaklaşıyor biliyorsunuz. O yüzden ben de şey yapacağım. Yani sınavlar bittikten sonra ben tatile gideceğim. Pardon, köye gideceğim. O yüzden belki video gelebilir ama telefondan gelir. Bu yaz telefondan ilerleriz. Ne yapacağız? Ama şimdi gelene kadar, gidene kadar stok video yaparım. Burayı tarla yaparım. Su önünü. Şuraya evi yerleştiririm. Aslında dur ya, ben buraya yerleşmem. Hadi uzun bir seyahate çıkıyoruz artık.
İzzallah kerim Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah. <clears throat> Ezan okunuyor arkadaşlar. Tam duyuluyor mu bilmiyorum ama. Şöyle yeni yaratıklar falan ekleniyor. Abo, biz kaçalım, o bize saldırır. Hayır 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 hayır, gelme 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 gel. Koş. Yardım edin. Kalk. Ölüyordum ya.
Güzel, iyi yemek çıktı. Arkadaşlar, bu bölümü çok uzun çekmeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz çok yorgunum. Yani bilmiyorsunuz da. Bayağı yorgunum. Saat de geç oldu. Bunu yayınlayıp hemen yatacağım. Ben şimdilik burada barınacağım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümler gelir. Evet, gelir. O, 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 o. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.